İsmin, mesleğin ne?
Hızır Çakırbeyli. Babayım.
Ne yapacağını bilmediğin zaman duracaksın. Sessiz sessiz bekleyeceksin. Ki karşıdan bakanlar, ulan bu sessiz sessiz duruyor, kesin büyük bir şey planlıyor desin.
Öyledir oğlum. İnsanların yarısı sen kaybedince ben demiştim diye yaşar. Yarısı da sen kazanınca ben zaten biliyordum diye yaşar.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось.
Ama siz kaç kişi olursanız olun. 10, 100, 1000, 10.000, 100.000. Nereye giderseniz gidin. Hangi delikte olursanız olun. Göreceğiniz son göz benim gözüm olacak.
Benim adım Alparslan Çakırbeyli. Façalı Haşmet'e söyle. İlyas Çakırbeyli'nin intikamı tüm Façalılar ölene kadar devam edecek.
Madem bu süt kuzusuna söylenenler Hızır'a söylenmiş sayılıyor, o halde Hızır Çakırbeyli şunu iyi bilsin ki ben onu, komadaki kardeşini, oğlunu, metresinden doğacak çocuk erkekse onu ve hatta şu karşımda duran yeğenini teker teker öldüreceğim.
Cemal'den başka amcama ya da aileme herhangi bir şey söylemek isteyen var mı?
Allah'ına kurban olurum lan senin.
Çoban, çık bu ormandan, çık.
Çoban diyorsunuz. Çoban nedir? İnsan. İnsan kuzularını korur, kollar. Kurtları def eder, aslanları, kaplanları da terbiye eder. Ben gözümde hiçbir şeyi büyütmem. Her şey olduğu kadardır.
O zaman tanıdığınız herkese söyleyin. Bize yanlış yapan yaşamaz.
Kendini öldürtmek istemeyen hiç kimseyi öldürmem.
Seninle iş yaparım Hızır. Şahsi algılama ama ben yönetilen bir masada yönetilen bir adam olmayı kabul edecek biri değilim. Ne iş yapacaksak böyle face to face yapalım.
Peki, masamda oturma. Ticaret yapmak zorunda da değiliz. Ama etrafındaki insanları ticaret yapıyoruz adı altında ayartmaya kalkarsan
Ne olur?
son görüşmemiz olur.
Sen de bir sinirlen de. Eserden emekli olmuş gibi öyle rahat rahat oturuyorsun.
Tafana raconu kesti. Benim üstüne söyleyecek bir lafım yok. Ben sizi arabanıza kadar uğurlayayım.
Güzellikle anlattık, takmadınız. Madem takmadınız, bizden günah gitti. Gider İlyas'a bildiği dilden anlatırız.
Sultan, eğer bu adamını öldürmeseydin İlyas seni öldürürdü. Benden uzaktır ki yolun açık, ömrün uzun olsun.
Unutursun için yana yana. Unutursun ölüm sana bana.
Hadi kalk git evine Şahin'e. Zaten ölmeye bahane arıyorsun. Ben bundan sonra hiçbir dostumun ölümünü kaldıramam.
Dostlar ölse de yok olmaz Hızır'ım. Yok olanlar dost olmayanlardır.
İçimde biten gonca gülenle eyleme.
Yiğit adam gönlünü de, elini de, ağzını da herkese açmaz.
А я с фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином, представьте, проклятые стены вида, коридоры длинные, окна решетка литвина, и люди спинами кверху, но как дельфины, в вечном плавании, с океане там не принято считать дни, считать годы, и нет только повода вестника свободы. Там поломаются самые дерзкие грешники мерзкие, у которых слезы все пресные, там все будни, там в крови все руки, на подход суд не утащит тебя вглубь соль и лед всех глубин. Единственный в мире злой черный дельфин, фонтанчик с дельфином. Вся жизнь тебя мимо, здесь клеймом мечены, приговоренные пожизненно. И если в наказании сила ведь
İki istihbaratçının gazına geldin, onlara mı güveniyorsun? Yoksa iki amcanın kabadayılığına mı güveniyorsun? Masada lider mider yok. Toplantı bitmiştir.
Kaybetmeyi bilen insanlar kazanmak için doğan insanlardır. Kazanmak için yaşayan insanlarsa senin gibi kaybetmeye mahkumdurlar. Bugün değilse yarın.
Dilediğin kadar kan dökebilirsin. Ama unutma. Arkamızda artık Davut Bey yok. Döktüğün kanda boğulma.
Sen beni merak etme Ünal Bey. Ben Karadenizliyim, iyi yüzerim.
Besrat, içerisi de benim, dışarısı da benim. Benim olan her nerede gezersen bil ki canın benim. Bugün değilse yarın benim. Bugün bacının hatırına yaşa.
Çünkü benim senin durumuna düşmüş bir kardeşim yok. Olamaz. Yataktan düşmüşmüş.
Abi sen bu kaza olayını biraz fazla abartmadın mı?
Kazaymış.
Çok özür dilerim abi. Senin gibi profesyonel değilim. Çok fazla yatak gezmedim.